Kemal abi. Evet, diğer.
Geç abiciğim. Geçin ablacığım. Buyurun.
Bunun içine koy istersen.
Geç abicim.
Hoş geldiniz. Başlayınca karıştı iş.
Hayır.
Bir kilo kaburgadan bir kilo. Döşten.
Buyurun.
Telefon yok. Yok yok.
Böyle geçin.
Hoş geldiniz.
Her yer burası.
Bir, bir. Evet abi. Sen bir buçuk kıyma. Huzurla karıştı.
Tabii. Yoğunluk oldukça fazla. İnsanlar dışarı çıkamadığı için herhalde gün içerisinde değerlendiriyor.
Siz de herhalde değerlendiriyorsunuz.
E tabii.
Ne, ne, kaç, kaç dakikada bekliyorsunuz sıra?
Vallahi herhalde bir beş on dakika oldu şu an bekleyeli.
Güzel değil mi lezzeti yani?
Çok. Yani eskiden beri alışveriş yaptığımız yer zaten. Şu maskemizi takalım.
Son gün olarak.
Son gün yani iş güç mecbur anca son güne bırakabiliyoruz.
Ne alacaksınız?
İşte kıyma vesaire, et met o civarda ama yani şey saat erken evet ya ne sıra var ben de anlamadım. Son dakikaya bırakıyor yani mecburen yani çalışan kesim için, çalışmayan aslında hafta içi her gün olabilir ama çalışan niyeyse yani mecbur kalıyor bir tarz cuma günü şey.